Evet, selamlar, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere en dandiğinden, bizde motosiklet kamerası olarak bilinen aksiyon kameralarının en dandiğinden bir tanesini buldum. Onu inceleyeceğim. Böyle en dandiği derken aslında en ucuzu piyasadaki dört K çekebiliyor, Ultra H D falan diyor ama en dandiği bunu diyelim. Evet, kutu bana geldi. Kutu böyle kendi kendine dökülmeye başlamış. Yapışkanı falan kurumuş artık böyle. Tükürükle mi yapıştırdılar, ne yaptılarsa. dört K H D dört K Plus diyor. Plus demiyor. Ultra H D dört K diyor ve su geçirmez diyor. dört K yirmi beş, K yirmi beş dedi, herhalde yirmi beş kare çekebiliyor dört K'da. iki nokta yedi K'da otuz kare çekebiliyor. bin seksen P'de. Full H D'de yani bin seksen P'de altmış ve otuz kare seçenekleri var. yedi yüz yirmi P'de de yüz yirmi kare çekebiliyor. Diyor ki süper geniş açısı bir ekranı var diyor. Lensi var diyor. yüz yetmiş derece diyor. otuz metreye kadar su geçirmez diyor. Wi-Fi bağlantısı var diyor. iki inç L C D var diyor üzerinde. Hani arkasında ekranı var, görebilirsin diyor. Micro S D kart var diyor. İçinde koymadık tabii ki diyor. Bunun parasını vereceksin, alacaksın diyor. Pili var bin elli miliamper. İşte bin otuz kare çekersen Full H D bir buçuk saat gider diyor. Lan bunun hepsini okursak bitti zaten ürünü koyayım. Evet, ürünümüzü açalım. Ürün zaten açık geldi ama resmen. Bu arada bu full set yaklaşık iki yüz liraydı. En son baktığımızda üç yüz altmış T L olmuş. Kutuyu alabilirsiniz. Teşekkür ederim. Ha, bu arada renkleri var, onu da söyleyeyim. Siyah var, beyazı var, pembesi var, sarısı var, mavisi var, altın rengi var. Bu gold. Çok belli olmasa da gold yani. Bu çok yakından bakmanız lazım. Bu da gümüş grisi. Her birini özellikle teker teker paketlemişler. Kumandası çıkıyor. Oğlum gayet bütün seti takır takır çıktı. Kameramız da bu. Kamerayı çıkarttık. Fury B yazıyor. Burada altında bir kapağı var. S D kart. Burada micro S D girişi. Bu da H D M I girişi bu da. Böyle ürünleri de belki fikir verir diye şunu da belki fikir verir diye açıyorum. Hani sonuçta çok pahalı bir ürün değil. Yaz geliyor ya şimdi. Her yaz bir YouTuber çıkıyor memlekette. Hem böyle bayram harçlığınızı falan birleştirirsiniz. Hani iki yüz üç yüz liraya alınabilir. Hem de tatilde matilde belki işinizi görür. Şimdi bataryasını takalım. Bataryayı nereye attık? Aha. Dur, olmadı bak. Işığa bak yalnız. Logoya bak, logoya. Logoyu görmemiz lazım. Çok hızlı geçiyor ama gördünüz gördünüz a**ına koyayım. Bak şimdi basıyorum. Logoyu gördünüz mü? Gördün. Şu an bir şey deneyelim mi acaba? Bu ışıkta bu kamera böyle çekebiliyor mu? Ya bunun kameranın tek eksisi ucuz aksiyon kameralarında her zaman geniş açı var. yüz yetmiş derece bir geniş açıya sahip bu. Hani bunu GoPro'larda ayarlarda böyle şey düzleştiremiyoruz. O handikapımız var. Ha, kullanması da basit ya. Bak şimdi şu an videoda bin seksen p otuz kare yazıyor burada. Bilmiyorum görebiliyor musunuz da. Şöyle yapınca belki görürsünüz bin seksen p otuz kare olduğunu. Şu power açma tuşuna bir kere basınca on iki megapiksel wide fotoğraf diyor. Hatta bir fotoğraf çekelim şöyle. Şöyle bir yakın yap-, yakın yapayım. Şöyle kumandasını çekelim.
Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlara da buradan tepeden basınca herhalde okey. Burada da oklarla yönlendiriyorsunuz işte. Video setting falan filan. Bakalım dil desteğinde ne var? Türkçe yok mu lan? Olmaz mı be koçum benim. Güç frekansı, dil, saat, sesler. Tarih, saat ayarlayabiliyorsun. Döndürmek. Tam, tam Türkçe değil ama. Neyse artık olduğu kadar. Evet, video çekmeden önce bu parçalar ne işe yarıyor bunlara bakalım. Teker teker. Haşur huşur kafa kes. Şunları direkt atıyorum Ezgi, hiç şey yapma. Önce bunu bir case'ine takayım da. Bu su geçirmeyen case kapağı. Bu kapağı çıkartıp şu kapağı takarsanız diyeceğim. Bunda delik var mı arkasında? O kapağı çıkarıp bunu takarsanız hayatınızda hiçbir şey değişmeyecek. Aynı kapakmış. Yedek yapmışlar, güzel olmuş. otuz metreye kadar su geçirmiyor. Zaten bu kamerayla otuz metre dalmazsınız. Yani otuz metreye kadar dalabilen adamın ekipmanı daha iyi olur temennisiyle yapıyorum bunu. Bu böyle mandallı bir şey. Bunu böyle takıyorsun bir yere, tutturuyorsun. Bunu da oturtuyorum bir şey ama ne yapıyorsun bakayım, bunu anlamadım. Neyse, motorcular daha iyi bilir. Aranızda varsa kullanan yazar. Bunu tam anlamadım. Adı da Clip ikiymiş. Ne işe yaradığını yazmıyor. Bu düz, bu arabanın tabu, kaportasına falan bir yere yapıştırmaya. Bunun bir de bombelisi var tam motor kaskı için diyeceğim ama bombelisi yok abi. Yok. Bunlar direkt dümdüz yapmış. Motor kaskı için olanı yok bunun. Benim en sevdiğim aparatı da bu. Bunu case'ine takıyorsunuz. Ondan sonra hem arkası açık, ses mes alma her şeyi aktif. Yani mikrofon tıkanmıyor. Bunda mesela sesi al almaz. Hem de tripod girişi var. Eğer ufak tefek bir tripodunuz varsa bunun içinden tripod çıkan modelini de incelemiştim ben. Dandik bir tane tripod alsanız çözer bunu masaya falan koymakta. En azından başka bir şey çekerken görüntüyü hoplatmakta işinize yarar. Bunda bir çekimler de yapalım zaten birazdan. Bunlar neymiş? Cırt cırtları, vırt vırtları. İşte bir yerlere takıyorsun, doluyorsun bunu. Nereye takarsan takarsın. Bu arada bu işte motor kaskına kamera çıkınca işte herkes böyle motorcu oldu, vlogger oldu falan filan, o işlere girmeyeceğim. Doğru kullanan da var. Abuk sabuk kavga gürültü isteyen tipler de var. Atıyorum adamı sinirlendiriyor, sinirlendiriyor. Böyle tipler var bu arada. Hemen sonra kayda giriyor. Ne oldu? Hayırdır motorcuya saldırı falan diye paylaşıp prim yapan manyaklar da var. Ama sonuçta bu kamera olayları her kaskın yanında kamera falan görünce sürücüler de adam gibi gitmeye başladı. E, bence her aracın içinde bir araba kamerası falan, hani bu madem zorunluluk var, bu eklenmeli diye düşünüyorum. Bu yüzden de en azından trafik kurallarına millet daha dikkat eder. Kendi gizlen, şey izlendiğini anlayınca da üsturuplu davranır. Birkaç görüntü çekelim. Ben bir tepeden bir sanki tağa çekiyormuş gibi yapalım. Hem ona bakalım, hem bir dış görüntülerine bakalım, ses kaydına bakalım. Şöyle bakalım. Su altına fazla girmeyeceğim. Su geçirmiyordur ama görüntü nasıl? Şimdi leğende bunu test etsek görüntü nasıl olduğunu anlamayacağız. O yüzden leğen testine hiç gerek yok. Leğen. Leğen diyemiyorum sanırım ben. Şunu şöyle takalım. Bir görüntü testi yapalım. Normal sıfır case'le dışarıdan ses almasına falan bakalım. Bunu çekelim. Ondan sonra da parçalarız. Evet, aksiyon kameramızda yine bir çay koymaya geldik.
Oğlum çay çok beklemiş lan. Nescafe gibi oldu. Evet, şu an bin seksen p otuz karedeki performansına bakıyoruz. Şöyle bir hızlı çevireyim. Ya otuz kare şu, hızlı çevirirseniz takıla takıla gider. Şöyle yavaş çevirirsek olur, sıkıntı olmaz. Evet, şu anda vlog performansını ve sesini duyuyorsunuz. Bakalım nasıl oluyor. Şu anda ekran yüzüm blur atıldı. Ucuz blur attık. Yani ucuza böyle vlog çekilebilir mi, çekilemez mi? Hava kapalı, keşke açık olsa daha bir düzgün görüntü alırdık ama yapacak bir şey yok. Evet, video performansı bir fikir verir mi bilmiyorum. Çünkü şöyle bir şey, video genelde aksiyon kamerası tanıtılırken ya karlı hava, yani böyle bembeyaz olursa zaten her bok güzel çıkıyor. Ya deniz ya böyle akşamüstü kum, böyle işte çöl görüntüleri çok iş yapar. Onun dışında zaten gece modunda aksiyon kameraların çoğu, GoPro dahil, gece performansları kötüdür. Bunda yine kapalı havada kendiniz bir fikir bulabilir misiniz bilmiyorum ama bu ışıkta bir video çekeceğiz o yüzden. Hani böyle sanki ta videosu çekiliyormuş gibi. Bir de fotoğraf fotoğraf çekeriz, öyle takılırız. Şu kamera kalsın. Şunları şöyle
Ya ne yapıyorsun?
şöyle atalım. Ne oldu? Toplarız, bir şey olmaz.
Temizleyeceğim onu.
Ya nereye sen temizledin? Ben temizledim anasını satayım. Artist. Sırf kamera karşısında şov. Kamera karşısında şov. Ben çalışma alanını pasaklı bırakmayı sevmem zaten. Kendim de öyle. Niye bıraktım ya?
Hoparlör şeyleri burada meme gibi duruyor.
E tamam, çekim yapacağız diye bıraktık anasını satayım. Ne, ne gibi duruyor?
<laughs> Meme gibi duruyorlardı böyle yan yana.
Tövbe tövbe. Millet yani izleyince görürsünüz. Normal insan gibi içerik. Hadi şimdi ta videosu çekeceğiz bununla. Sesi de buradan vereceğiz. Bakayım nasıl geniş alıyor ya. Hı. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ne inceleyeceğim? Matruşka inceleyeceğim. Bakayım. Bak şimdi bir de böyle her şey sanki bir bok yapmıyor, sadece küfür ediyorum diyenler için yapıyorum. Bu matruşkanın içinde bunları Ruslar... Bu ne bir ses ama koyayım. Bunun götü yok. Şu parçanın götü yok. Şöyle. Bir de bu. Aha. Evet, incelemenin sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu size fikir verir. Bu arada bin seksen çekiyoruz. Yani ekran şu etrafı siyah olacak çünkü bizim formatımız dört K. Hadi yine iyisiniz ha, kaliteli içerik. En azından çekimi kaliteli. İçerik kaliteli olmasa da çekim kaliteli. Fotoğraf kalitesine bakalım. Şöyle bir çekelim. Matruşkamızı şöyle bir ışık alayım. Şöyle bir şöyle bir bitkimiz var. Benim taş var. Şöyle bir bitki var. Okudum kanalında bitkiler bile çakma. Şöyle bir fil var işte. Yavrusunu sırtına almış da gezdiriyor. Evet. Ekrandan şu iki inç ekrandan güzel gibi gözüküyor bu arada. Bakalım siz gerçek boyutunu görünce ne olacak? Evet. Şimdi bunu video çekerken kıracağım. İnşallah karta bir zarar gelmez. Yoksa önceden kopyalasak mı acaba? Götümüze kaçmasın sonra. Video çekiyorum. Başlatacağım. Ve o anda işte lensini yakacağız. Üstüne gerçi önce taşla vurayım mı acaba ya? Lense vurayım direkt.
Lense bir şey olmadı. Lens hala canavar. Sadece etrafındaki plastik yandı. Ama bu koku bize yetti tabii. Bizim mahallede bir tane elemanı böyle kameraya karşı çekerek dövmüşlerdi. Herifin dükkanı önünde arabasına vuruyorlar. İşte yeni almış o zaman da Clio sembol yani. Ama şey, hani herif kendi dişinden tırnağına attırarak almış. Bir sıkıntı olmadı herhalde. Adam gidiyor işte mahalle. Biri çarpıyor dükkanda, bu işte bir yerdeyken yemeğe mi gitmiş, bir yere mi gitmiş? Evde eve gidip yemek yiyip geri geliyor dükkana. Arıyor tarıyor, tabii güvenlik kamerası falan yok. Dediğim olay kaç? iki bin beş falan. O zamanlarda işte soruyor plakayı, işte al, buldunuz mu, aldınız mı falan filan. İşte bakıyor siyah bir araba çarpmış. Arabanın böyle sol arka tampondan vurmuştu. Arıyor tarıyor tırım tırıs bilmem ne. En sonunda bir tane diyor ki abi diyor işte bir tane diyor sana eski Skoda ya da Lada, ikisini karıştırıyorum ben. Siyah bir araba çarptı diyor. Neyse buluyorlar sonra arabayı. Diyor ki birader diyor işte bizim orada Pelikan kafe var, bilen biliyor. Diyor ki işte kafede akşam düğün var. Senin diyor bak diyor araba burada. Mahalleli böyle düğüne de gitmiş. Sağ çap, sağ tarafından araba darbe yemiş şey, şey siyah bir araba. Diyor kesin bu araba. Bu işte gaza geliyor işte diyor ki ben diyor işte adaleti ben dağıtacağım. Hani işte şimdiki şey gibi kimse güvenmiyor ya. Herkes diyor bak işte kamera var ben haklıyım bilmem ne. Gaza geliyor, topluyor üç beş kişiyi, diyor ki gidelim şey yapalım. Ama mekana düğün var bu arada. Neyse bunlar içeri bir giriyor. İşte hanginiz şu siyah arabanın sahibi lan falan filan cart curt demeye kalmadan millet diyor ki a**ına koyayım sen kimin düğününü basıyorsun şerefsiz deyip altı kişiyi de kamera açık. Tabii aksiyon kamerası değil ama sağlam aksiyon var. Sağlam bir şekilde dövüyorlar damadın arkadaşları falan. Adam hani daha derdini anlatamadan dayağı yiyor. Bu da öyle bir anıydı. Güzel aksiyon olmuştu. A**ına koyayım. Milletin mekanı düğününü basıyor. Hak etmişti zaten. Ben bunu kırmaya başlıyorum. Şöyle bir şey çeksin. Matruşkayı çeksin. Son görüntü matruşka. Şu an kayıtta alet. Kayıt hala kayıtta. Lensi kırıldı ama kayıtta.
Japon pornosu kamerası.
<laughs> Aynen Japon pornosu kamerası gibi oldu. Hentai. Güzel. Sağlammış. Biraz zoom al yapayım ya. Şu an hala kayıtta mı? Değilmiş. Wi-Fi on. Bu arada evet Wi-Fi özelliği vardı. Onu bahsetmedik ama. Ekranda fazla cam değilmiş. Iy. Oğlum jelatin mi vardı bunda? Yo. Evet. Koktu biraz. Taşla gireyim ya şuna. Evet. Önce iş güvenliği. Şu bataryasını bir çıkarmamız lazım. Batarya çünkü bin elli miliamper biliyor musun? Gerçi ben bunun bin elli miliamper olduğunu da inanmıyorum genelde. Yazıyorlar öyle bin elli işte sekiz saat gider. Kutusu neredeydi yazayım? Kaç saat gidiyormuş bataryası? seksen dakikaymış. bir saat yirmi dakika. Tabi bu bin seksen p değil yedi yüz yirmide otuz kare falandır. En düşüğü alıyorlar genelde. Bu tarz kameraların bataryası, bu ucuz Çin malı. Aha düştü.
Genelde e, bin seksen p falan çekerken maksimum yirmi beş dakikayı falan görüyor. Ama bu kameraların şu artısı var. Bunlar aksiyon kamerası olduğu için bir yandan şarj olurken U S B'den powerbank'e bağlayınca bir yandan da video çekmeye devam edebiliyor. Hani yüksek bir kart alırsanız ki altmış dört gigabayta kadar destekliyor sanırım. otuz iki yazıyor ama altmış dörde kadar destekliyor bunlar. Hani atıyorum kaska yanına takacaksın. Ona bir tane power bank kablosu takacaksın. Power bank'i de artık götüne mi sokacaksın, ne yapacaksın bilmiyorum. Kafana onu da bantlayacaksın. Öyle uzun süre kayıt alabilirsiniz. Yani atıyorum bir saatlik bir yolunuz varsa kurtarır. Kameranın linkini falan vermeyeceğim. Bilmiyorum hani beğenir misiniz beğenmez misiniz? Görüntü nasıl, baktım sen görüntülere? Görüntü hakkında şu an bir bilgimiz yok. Ama almak isterseniz de linki aşağıda değil. Bana ne. Link veriyoruz. Reklam buluyor. Vermiyoruz. Link nerede? Ama bulan birisi altına yapıştırır aynısını zaten. Ezgi, senin bölüm neydi?
Sinema, televizyon. Niye güldün?
Anlat bakayım, kamerayı kim icat etti? İlk kamerayı kim yaptı?
Yani böyle şeyler sormasan keşke.
Ne sorayım okulda? Ne sorayım? Türkiye'nin ilk haber spikeri kimdir?
Ali Kırca.
Kim? Hayır. Yok artık.
Hayır diyor bir de ciddiye aldı, hayır diyor ya.
O porno çeken ilk haber spikeri. <laughs> İlk kadın haber spikeri?
Defne Samyeli.
E yok be, o ne, ona gelene kadar T R T'de var diye bir sürü. Peki okulda ne öğretiyor sinema televizyonda hakikaten? Şey mi, kadraj madraj bilgisi falan herhalde.
Ne öğret?
Hiçbir şey öğretmiyorlar, ben söyleyeyim.
Kamera ekipmanlarını öğretiyorlar. Kurgu dersi veriyorlar.
Kamera ekipmanı mesela ne?
Kamera altlıkları işte tripodudur. Jimmy jib falan öyle şeyler.
Oldu.
Tamam.
Yani sadece ismen. Asla görmedik.
İsmen öğretiyor. Jimmy Jib kullanmayı bilmiyorsun mesela. Görsen. Hangi okul? Bölüm?
Beykent.
Beykent. Buradan Beykent'e. <laughs> Yani <laughs> okumasanız olurmuş. Yani dört yıl boşuna gitmişsiniz. Yol paranıza yazık. Bu arada şöyle söyleyeyim, dalga geçtiğimden değil. Türkiye'deki eğitim sistemi çok kötü. Bu her bölüm için geçerli. Mühendislik için de geçerli. Genelde sahada öğrenmek en sağlıklısı. Yapacak bir şey yok. Yani animasyon okuyup da hiç görmeyen. Ya bizim şey vardı ya. Bilişim gibi bilgisayar, temel bilgisayar eğitimi öyle bir şey vardı. So, kağıtta yazıyor. Aşağıdaki simge işte C T R L C, C T R L V kopyaladı. İşte disket şeyi var. Kaydet işaretidir bu. Hiç öyle bilgisayarlık bir durumumuz yoktu yani. Görmedik de. Anasını satayım.
Ama sen yaşlısın ya, sen zamanında bilgisayarda kolay bulunmuyor.
Vardı lan, Macintosh şeyi vardı. Laboratuvarı vardı. Bakın Macintosh laboratuvarı vardı. Ne dekan girebiliyor, ne rektör girebiliyor, ne biz girebiliyoruz. Okudum kim girebiliyorsa Macintosh laboratuvarı var. Full de içeride Mac bilgisayarlar var işte. Macintosh diyorduk o zaman. Bir kim yoktu bakın. Kimse de girmiyordu. O yüzden e, gerek online kurs olsun. <laughs> Udemy'ye bağlıyorum işte, reklam yok. Öyle şey yapmayacağım. Gerek online kurslar olsun. Gerek işte sahada staj, çalışma, eğitim neyse. Ya da atıyorum böyle bir kamera alın, kendiniz çekmeye çalışın. Kadrajları falan kendiniz izleyin. YouTube'da takip edin falan. En azından çok daha fazla şey öğrenirsiniz. Okuldaki hocalarınız bunu e, ego olarak şey yapmayın, lanse etmiyorum ama birçoğu hakikaten bir bok bildiği yok. Kaza bela işte asistanken hocanın götünü yalamış tipler hoca oluyor ya da işte tanıdıklar oluyor, bilmem neden oluyor. Birçoğu, hepsi değil. Hani onu da söyleyeyim de.
Hepsi hepsi.
Ya hepsi değil. Yani bir, iki tane böyle hak eden vardı bizim okulda. Ama Milleti, öğrencileri böyle hocaları ispiyonlaya ispiyonlaya asistan olan bir sürü yavşak tip var. Hatta ben bir tanesini dövüyordum da asistan oldu aklıma geldi, dövememiştim. Ne oldu? Doldun herhalde, bir şey söyleyeceksin. Söyle.
Benim bir hocam vardı. Daha ilk gün, üniversitenin ilk günü, ilk ders bize dedi ki aranızda Cannes'a giden var mı?
Kan? Fransa.
Film festivali, Cannes.
Ha gittik lisedeyken okul gezi yapmıştı a**ına. Çanakkale'ye gidemiyor millet. S**lerim. Lafa bak ya.
Kana gitmek bir şey değil ki, lisedeyken gidenler var.
Biz gidemedik kardeşim.
Sen sinemayı film çekmemişsindir, gitmemişsindir. Bir numarası yok.
Biz lisedeyken şey çekiyorduk.
Sinemayla uğraşan kardeşim varsa ben de sesleniyorum. Festivaller bir bok değil, abartmayın.
Evet, abartmayın.
Altın Portakal'a gitmiş biri olarak konuşuyorum, bir bok yok.
Türkiye'deki hiçbir ödül, hiçbir ödül töreni yani şey değil, e, adil değildir, onu söyleyeyim. Hani bize de veriyor en iyi YouTuber, en iyi işte bilmem ne. Öyle çocuğun biri jüriden seviyor seni, fanın, sana veriyor bakayım. Öyle yani. Gördük altın kelebeği de portakalı da. Şey lan işte neydi bu, yılın sporcuları seçildi bakayım. O yüzden hani şey, birinin size ödül vermesine gerek yok. Öyle bir şey hani ihtiyaç duymayın. Kendi işinizi kendiniz yapın. Kendiniz öğrenmeye çalışın. En doğrusunu, en yanlışını neyse. Yanlış bildiğinizde kendiniz fark edin. Yeri geldiği zaman. Ya bakayım, lisedeyken film çeki, çekmeye kalksam babam ağzıma sıçardı benim. Biz top oynayamadık, futbolcu olamadık lisedeyken. Neymiş? Ö S S varmış, çalışacakmışsın. Şu sensörü göstereyim size. Hiç okulda kamera içi gördünüz mü peki sensör mensör? Hiç mi?
Hayır.
Bravo.
Ya film çeksin diye kamera vermiyorlar insanlara, ne kamera hiç.
Ya işte. Aha. Ah sensör. Bunu da buradan çıkartayım da sensör gör. Ah sensör bak içindeki. Aha. Şu. Bak ufacık. Sensör. Lensini mensini de s**tik herhalde içinde. Aha düştü. Ah bak lens. Lazım olur. Kullanırsın. Evet. Böyle bir kameraydı. Görüntü kalitesini falan kendiniz değerlendirirsiniz. Unutmayın ki hakikaten okul size çok farklı insanlarla bir araya gelip tartışma, vizyon ya da işte her şeyi katar. Ama ülkemizde eğitim konusunda maalesef bir şey katabilen okul sayısı çok az. Askerlik de böyle bu arada. Hani etrafında bir sürü değişik yerden, değişik kültürde adam geliyor. Onları kaynaşarak bir şeyler öğreniyorsun ya da diyorsun ki vay anasını satayım hakikaten böyle insanlar da varmış. İşte ibret alıyorsun. Öyle insanlar da var. Öyle bir yer. O yüzden siz siz olun. Zaten yeni nesil işte milenyum kuşağı biraz böyle bencil. Kendine başı buyruk, egosu yüksek. Öyle olması gerekiyor bence gençliğin. Hani eskiden şey diyor yani büyüklerimiz daha iyi bilir diye büyüdük biz. Bizden sonrakiler ben daha iyi bilirim diye büyüyor. Bence bu olması gereken şey. Gençlik ne iş yapması gerektiğini, ne yapması gerektiğini kendisinden daha iyi bilen bence yok. O yüzden yeri geldiğinizde annenizi babanızı bile dinlemeyin diyorum. Çok saçma oldu lan. Evden kaçmayın lan. Hani gaz, gaz verip de <laughs> abi seni izleyip evden kaçtım Bodrum'dan yazıyor falan diye.
Bodrum derken kömürlük yani. Evet, kendinize iyi bakın. İçinizin sesini dinleyin. Çok nasihat vermiş oluyor gibi. Bayağı ne yaparsanız yapın ya. Hadi mutlu olun. Hoşça kalın. Haftaya cuma saat on sekizde yine burada olun. Kamerayı beğendiyseniz ya da işte şunu göster bunu göster diye varsa ürünlerde yazın. Bazen böyle alınabilecek, alınması mantıklı ya da mantık işte onun tartışabileceğimiz ürünleri de inceleyeceğim. Aklınızda bulunsun. Yoksa ürün kalmıyor a**ına koyayım. Instagramcılar ürün göndermiyor artık. A- afişe olmuşuz, adres afişe çıkmış. Para verdik, gelmedi ürün. Böyle git, yani göt altına gidiyorsun. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. At hadi at. Şaka yapacağım. Batarya atacağım. Ah. Batarya sağlığa zararlı. Sakın yapmayın.